Poster getirmiş.
Dördüncü periyot A takım başlayacak Deniz Efe ile oyuna. Deniz Efe, Arda Duha, Çınar Efe, Murat Ege, Göktuğ yine sahada. Deniz Efe, Çınar Efe, Deniz Efe'ye nefis. seksen dokuz, doksan bir yirmi sekiz. Bartu geldi. Bartu döndü. Ünlü Kerem. Murat Ege faulü var. İki atış kullanacak. Faul çizgisinden Kerem. İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Murat Ege aldı reboundu. Deniz Efe. Deniz Efe döndü Murat Ege. Murat Ege geldi. Murat Ege yaptı reverse'ünü. Murat Ege içeride şut olmadı. Tekrar aldı rebound. Çınar dokundu. Bartu dokundu. Ünlü Kerem. B takım hücumu var. Kerem geldi. Rüzgarcan yükseltti. Bartu. Bartu gitti Göktuğ'un üstüne. Bartu şutu var. Olmadı. Deniz Efe blok geldi Bartu'dan ama Murat Ege'de top. Murat Ege. Bartu kazandı ondan tekrar. Çınar. Çınar döndü tersi Ata. Nejat Ata yaptı basketi. B takımda otuzuncu sayı geldi. doksan bir otuz. Çınar Efe. Deniz Efe. İçeride Deniz Efe. Hoppa. Turnike çemberde kaldı. Bartu. Bartu şutu olmadı Çınar Efe. Deniz Efe bomboş. Smaca git. Yaparsan ya. Isınırken yapıyorsundur. Deniz Efe. doksan beş otuz skor. Rüzgar pası Bartu. Çınar. Çınar geldi. Çınar turnikesi. Faul diyorlar. Arda Düha faulü. İki atış kullanacak Çınar. Faul çizgisinden Asım Görkem Bartu değişikliği var. B takımda. Çınar ilk atış başarılı.
İkinci atış olmadı. Göktuğ aldı reboundu. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe indirdi. Arda Duha üçlüğü olmadı. Tekrar Duha. Murat Ege'ye nefis indirdi içeri. Murat Ege yaptı basketini. doksan beş otuz bir. Ünlü Kerem. Ferman geldi kenara, oyuna gelecek. Asım Görkem. Rüzgar Can Ata. Rüzgar Can. Rüzgar Can geldi. Döndü pası. Kerem. Ünlü Kerem içeride. Şut olmadı. Çınar Efe pası Deniz Efe. Deniz Efe geldi yine. Yaptı basketini. doksan yedi otuz bir. Ünlü Kerem. Kerem hücum alanında. Kerem bıraktı. Ata şutu var. üç sayılık olmadı. Çınar Efe. Çınar Efe geldi. Murat Ege. Çınar Efe. Deniz Efe. Murat Ege. Murat Ege ne adamsın var ya ya. Öpeceğim seni bak ha. Deniz Efe üçlüğü var. Kendi kendine fantazi yapıyor. Çınar Efe. Murat Ege. Murat Ege şutu var. Olmadı. Asım Görkem. Kerem. Çınar. üç sayılık. Olmadı. Deniz Efe. Asım baskısı var. Deniz Efe geldi hücum alanına. Duha. Arda Duha. Çınar Efe, Deniz Efe. üç sayılık. Olmadı. Arda Duha. Duha döndü. Murat Ege. Bir üçlük denemesi de ondan. Yine olmadı. Göktuğ, Murat Ege, Arda Duha. Bu kez üçlük denemesi başarılı. İkişer oyuncu değişiyor iki takımda. Ares ve Ferman. Can da geliyor oyuna. Can Mumcuoğulları da geliyor oyuna. Ege Gültekin de geliyor oyuna. Beş değişiyor. Duha. Can Adak da geldi oyuna. Adak, Çınar Efe hepsi kenardalar. Beş değişti. A takımda. Utku geldi oyuna. Diğer tarafta da Yağız geldi oyuna. Yağız değil mi o? Çınar. B takımda da Çınar geldi. Çınar içeride. Döndü geriye. Ege Gültekin kazandı. Ege. Ege pası var. Can Mumcuoğulları. Döndü geriye Ege. Ares Tokgöz. Ferman. Çınar. Hoppa. Ege Gültekin. Ege şut kullandı. Olmadı Utku. Rüzgar. Kerem. Ünlü Kerem.
Rüzgar Can üç sayılık. Olmadı. Ares aldı reboundu. Ares Tokgöz. Can Adak. Ege Gültekin. Ferman. Ege. Can. üç sayılık Can Adak. Yaptı basketi bir kez daha. yüz üç otuz bir skor. Kerem. Ünlü Kerem döndü. Rüzgar Can. Çınar. Rüzgar. Tekrar Çınar. Gitti içeri Çınar. Turnikesi Ferman'ın ellerinde. Can Adak pası hop. Can Mumcuoğulları. Arkası dönük aldı pası. <laughs> Ares Tokgöz, Ferman. Can Adak. Ares. Ares Tokgöz çekildi. Gönderdi üçlüyü. Ares olmadı. Ünlü Kerem. B takım hücumu. Ünlü Kerem bıraktı pası köşeye. E, Alperen. Az önce Yağız dedim. Alperen iş oyuna giren. Özür diliyorum. Yağız şimdi gelecek oyuna. Leo ile birlikte. Ege Gültekin, Can Adak, Ferman şutu olmadı. Rüzgar, Can Mumcuoğulları, Ege, Ferman gönderdi üçlüyü Ferman. Kısa kaldı. Ares Tokgöz. Ares gönderdi üçlüyü. Olmadı yine. Can Mumcuoğulları. Can döndü gönderdi üçlüyü. Dipte güçlük çalışıyor A takım devamlı. Ferman iki sayılık bu kez. Yine olmadı. Top sekti. Ares'i buldu yine. Ares bıraktı Ege Gültekin. Bir üçlük denemesi daha. Olmadı yine. Ferman aldı reboundu Can Adak. Bir üçlük daha kısa. Top oyun dışında. Leo ve Yağız oyundalar. Kerem ve Çınar oyun kenarındalar. B takımda üç dakika yirmi altı saniyemiz kaldı artık maçta. yüz üç otuz bir skor. Leo geldi. Leo döndü. Top oyun dışında. Leo. Rüzgar. Rüzgar Can geldi. Rüzgar döndü. Leo. Pembiş ayakkabılı Leo. Gönderdi şutu. Olmadı. Ege Gültekin. Ares verdi aldı tekrar. Ege Gültekin. Can Adak, Ares Tokgöz gönderdi üçlüğünü. Yaptı basketini Ares Tokgöz. yüz altı otuz bir. Leo.
Alperen olmadı. Ege Gültekin. Can hücum alanında. Can Mumcuoğulları üçlüğü geldi. Kısa kaldı. Yağız indirdiği yer Can Adak. Adak döndü. Ege Gültekin. Stop Cemşat yaptı. Ege Gültekin. yüz sekiz otuz bir. Faul. Ne yapıyoruz ya faul yapıyorum diye. <laughs> Rüzgar, rüzgarı parçaladınız. Ne o? Duha gelecek oyuna. Yani gelen de bu. Şu. <laughs> Yerim ben onu. Can Mumcuoğulları oyun kenarında, Arda Duha oyunda. Leo bıraktı Rüzgar. Rüzgar Can. Turnike olmadı. Ferman aldı reboundu. Can Adak. Can Adak. Arda Duha. üç sayılık olmadı. Ege Gültekin. Ferman. Ayak çizgide Ferman. Olmadı. Ares Tokgöz. Can Adak. Ares Tokgöz bir üçlük daha. Olmadı. Duha aldı reboundu. Arda Duha döndü. Can Adak bıraktı. Ege Gültekin yaptı. yüz on bir otuz bir. bir dakika otuz beş saniyemiz kaldı artık maçta. Leo geldi hücuma. Leo Leo indirdi. Utku içeride. Utku şutu olmadı. Ares Tokgöz. Arda Duha. Can Adak. Ege Gültekin. üç sayılık. Olmadı. Başlattı. Hücumu tekrar. B takım Yağız döndü. Araya Adak girdi ama Leo bıraktı. Ege Alperen. Turnike olmadı. Hücum Adak'la. Can Adak bıraktı Ege Gültekin. Ege Gültekin bir üçlük daha olmadı. Arda Duha. Ferman üç sayılık olmadı. Tekrar Arda Duha. Rebound topluyor orada. Ege Gültekin yaptı üçlüğü. Leo hocasına baktı devam edeyim mi diye Leo. Leo geldi. Döndü Leo. Olmadı atış. Ege Gültekin dokundu. Maçı bırakacak artık A takım. yüz on dört otuz bir maç sonucu. A takım üstünlüğü var. B takım önünde. Neyini tebrik edeyim sizin? Etmiyorum A takım. <laughs> Ya niye B takımıma böyle şeyler yapıyoruz?